Selamlar dostlar. Blaze of Glory Nature's Gift eşleşmesi.
My folk have suffered much.
Hadi bakalım. Oh. Ice'ı ne kadar erken çıkarsak o kadar iyi. Vale için hedefimiz var mı? Kalsın. One 2. Itni Dunka. Yani. Bu çok işe yaramaz gibi geldi. Okey. Dunka ile başlayalım. Iced gelir mi? Juta ile. Açıkçası üçlük bir warrior bekliyorum.
I promise you a quick death.
Beşlik hasar hedefi yok. O yüzden Gutting Slash 4 basar.
Children giving parents up unto death.
Bir lider kullanalım.
It is inevitable.
Brock var, Hunter işe yaramaz. Birna.
So be it.
Discard paketi var demek ki. Bakalım kaç discard yaptı.
Nothing like some overseas plundering in spring.
Bu hızlı başladı. <clears throat> Puanlarımızı dağıtalım. Sanırım
Hey, listen here.
Hunter'a Rebuke atacağım.
Listen well.
Itni'nin almaması güzel boost. Elinde
Women, children, elders, we spare none.
bir tane daha var. Okey. Pas geçer mi? Veya da ben pas geçeyim mi? Call of the Forest, Forest Protector.
Son söz önemli arkadaşlar. Bu da benim son hamlemdi. Ben pas geçerim artık. Evet. Whitney son 2 boost'u almasaydı çok tatlı olurdu. Bunu sallayalım. Kalsın. Güzel kartlarımız elimizde. Belki bir Fav ile Isengrim's Council olabilir.
Don't you pester me.
Bakalım. Gemi için ship. Onu geriye atmak için önemli. Bountiful Harvest gelirse Waylay istemiyoruz. Harvest yemek istemiyorum. Sanırım böyle gireceğim. Hadi bakalım. Heist çıkamadık. Evet, güzel bir başlangıç.
To arms, all of yous!
Evet, beklediğimiz hamleler.
Bury corpses? Nay, feed our foes to the crabs while they still live.
Hmm.
May their rotten corpses fertilize our wood.
Let my apple, you'll not leave properly. Not alive.
Bakalım neler olacak.
Burn the homes, fell the trees, anything shiny, plunder!
Simlas çıkalım.
Act your age. At 2 centuries, you behave like you were barely one.
Okey. Farseer.
The Valley of Flowers. There is no place more beautiful.
Okey.
1, 2, şanslı 3. Şanslı bir seçim. Ne oynadı? Oh, Stunning Blow. Okay.
'Tis my tree.
Hamadryad.
I was born with it. I shall die with it.
Gutting Slash. An Craite Raiders. Scordian.
Treason, turncoats, rats!
Ama onu büyütmek ne kadar doğru?
You must banish her. I see no other path, sire.
Ona büyük hedef vermek ne kadar doğru? Oh, Bear Witcher.
All that dancing around. It's not for me.
Bunu yapmak zorundayız. Şöyle kullanalım. Kezras'ı çıkacağız biz de.
Skellige and Cintra shall stand ever together.
May Freya choose the victor.
No point in showing mercy now. No point at all.
Ardından Sorceress.
Och, I love the smell of a burning village in the morning.
Güzel. Bu şanslı bir hamle oldu. Coral. Morkva.
I suppose. And the end.
Just one morsel.
Spit it out already. I don't have all day.
Kazanabiliriz dostlar. Bakalım. Ne geliyor? Blood Eagle? Yok, hayır. Of Kusia.
You shall be mine alone.
You can die already, or need I kill you again?
Okey.
Sanırım Nature's Rebuke. Guard.
Used to chop wood, but the pay's better for
Evet arkadaşlar, güzel maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi bakın kendinize. Görüşürüz.